<laughs> Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle
Jelibon Challenge. Renkleri söyleme jelibon Challenge.
Evet, renklerle jelibon challenge. Önce Kardelen. Kardelen, hangi rengi almak istersin oradan?
Yeşil.
Evet, yeşil. Yeşil jelibonu al bakalım, beğenecek misin?
Jelibon.
Jelibon yedik.
Jelibon.
Beğendin mi?
Beğendim.
Evet Fırat, sen de kahverengi çikolata yiyorsun. Sen beğendin mi Fırat? Beğendin mi? Fırat uykudan yeni kalktı. Biraz huysuzluğu yüzden arkadaşlar. Hemen ablaya geçelim. Evet Sıla'cığım, sen hangi renk jelibon alacaksın?
Kardan yeşili beğendi ama ben renginden korktuğum için turuncu rengi alacağım.
Hadi bakalım, beğenecek misin? At bakalım ağzına.
Bu en güzeli.
Aa, beğendik. Sıra Kardelen'de. Kardelen, sen şimdi hangi rengi aldın gösterebilir misin?
Şunu alıyorum.
Kırmızı aldı.
Dedim.
Fırat da yemiş. Beğendin mi Fırat? Beğendin mi?
Dedim.
Yedi Fırat. Kardelen, kırmızı güzel miymiş? Aa, Kardelen de kırmızıyı beğendi. Ne Fırat? Yedi mi? Yedi mi?
Ama çok beğendim.
Kardelen çok beğenmiş. Havalara saçıyor.
Enerji doldu Kardelen'e.
Evet. Fırat şu an mutlu oldu. Yavaş yavaş uykudan açıldık.
Baba.
Evet oğlum. Şimdi sıra Sıla'da. Evet Sıla. Sen hangi rengi alacaksın?
Karden kırmızı rengi aldı. Enerji doldu. Ben de kırmızı rengi alıp enerji dolmak istiyorum.
Hadi at bakalım, sen beğenecek misin? Tadını merak ediyorum.
Bu birazcık daha ekşi. Ekşi.
Jelibon challenge yapıyoruz arkadaşlar. Ona göre. Evet Kardelen, şimdi sıra sende.
Ben şunu alıyorum.
O hangi renk biliyor musun?
Ne?
O mor renk Kardelencim.
Mor! Mama aldı.
Hadi şimdi ağzına at bakalım, beğenecek misin? Çok merak ediyorum.
Ya mor yani.
Mor nasıl, yedin mi? Beğendin. Nasıl tadı?
Ya gibi.
Aa, ekşi gibi geldi demek ki Kardelen.
Ve sıra abla.
Bekle, şimdi sıra Fırat'ta. Evet Fırat, hani çikolata, kahverengi çikolata al bakalım hadi oğlum. Al bakalım bir tane.
Tamam.
Hadi bakalım oğlum, ağzına at. Aferin. Beğendin mi Fırat? Beğendin mi? Tamam. Fırat tekrardan huysuzlandı sanki. Şimdi... Aa, benim kızlarım nereye gitti ya?
Bana şaka yapmışlar. Allah'ım Allah'ım. Evet, şimdi sıra Sıla. Bakıyorum bir yeşil bir mor kalmış. Hangisini alacaksın?
Mor rengi alacağım. Mor renk ve mavi renk en sevdiğim renk. Ama maalesef mavi renk yok.
<clears throat> Aa.
Neyse. Bu mor daha güzel görünüyor.
Hadi bakalım moru yiyelim. Aa, beğendi Sıla. Evet, sıra benim küçük prenseste. Evet küçük prensesim, bakıyorum. Yeşil ve mor kalmış. Hangisini alacaksın?
Şuna.
Gösterir misin Kardencim kameraya? Kardelen yeşil jelibon almış. At bakalım ağzına. Nasıl acaba?
Bu da. Yani yeşil gibi.
Yeşil gibi.
Ben güzel gibi.
<laughs> Güzel gibi. Evet.
Yeah.
Kardelen beğendi. Evet, şimdi sıra Fırat'ta. Fırat sen çikolata... Aa, Fırat'ın çikolataları bitmiş. Sonuncuyu da attı ağzına. Aa, Fırat'ın çikolataları bitmiş.
Bitti.
Aa, aferin Fırat. Aferin. Şimdi sıra...
Apanın kadar dedi.
Evet, şimdi sıra Kardelen ve Sıla'da. Bakalım. Benim kızlar yine tabak başında değiller. Burada kuduruyorlar ya Rabbim. Evet, Fırat'ı da aldılar yanlarına, şimdi oynuyorlar.
Ay, enerjimiz bitti.
Hadi jelibonlara. Jelibonlara şimdi Sıla'cığım sen hangi rengi alacaksın?
Ay, kardelenlerine kalmış.
Evet, ikinizin de aynı renkleri kalmış.
Kardelen beraber mor yiyelim.
Evet.
Hadi.
Mor.
Aa.
Mor. Mor rengi yiyeceğiz.
Tamam oğlum.
Şunu yiyecek.
Fırat'ın tabağı bittiği için şu an ağlayıp mızır diyor. Ona yeniden koymamızı istiyor. Tamam. Tamam oğlum. Ağlama, koyacağız. Hadi kızlar siz de yiyin artık. Veda edelim yavaş yavaş.
1, 2, 3.
2, 3.
Aferin. Hadi şimdi hoşça kalın diyelim arkadaşlara.
Bunları yiyelim.
O zaman onları da yiyin. Hadi bakalım. Yeşiller de yani. Ve tabaklar bitti. Artık bugünlük de böyle oldu. Haydi hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın de Fırat. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.